İyi ki doğdun Ali.
Ay.
İyi ki doğdun Azil, le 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 Ali zili zili o zili.
Ali Azil'i de götür oraya da. İyi ki doğdun Azil. Gel.
Sen götür de.
Azile al.
Aha, Azil'i de götür balasını da.
Baba. Bu.
İyi ki doğdun Azil.
Annemle sözünü içeceğim haberin.
İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun
İyi ki doğdun
Doğdun Ali.
Azil. İyi ki doğdun Ali Azil Ali Azil. İyi ki doğdun Noz.
Aslında Ali'nin doğum günü de ama Azil'e de diyelim hadi.
Noz, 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 noz. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç. on birinci yaş günün kutlu olsun.
Her yıl bir yaşıma giriyorum.
<laughs> İyi ki doğdun Zülfikar Ali Aydın.
Kolay da attım. Teşekkür ederim sizin varlığınız için.
<laughs> Sizin varlığınız yedi.
Hep beraber kutluyoruz.
Şimdi Azil'e de diyelim de babası.
Ey, hı?
Eki doğdun
<laughs>
Azil.
Ali.
Ben görünürəm mi?
İyi ki doğdun
Li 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 li.
Görünürəm mi?
Azil. Diyelim mi Azil'e?
Müzik.
Babası Azil'e dedi şimdi.
İyi ki doğdun Azil.
Doğdun Azil.
İyi ki doğdun Azil. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
İyi ki doğdun Azil.
Sen hocadan öğrenmişim ne güzel.
Alkışlayın.
Hoppa, Azil'in de alkışlasın.
Aferin, aferin. Saat gecenin dokuzu.
Vallahi, vallahi enerji
İşten gelmişim. Bunlar nedir? Enerji içeceği de getirmişim neyse.
Onu ben içeceğim.
Bu da baklavamızdır.
Bu da kendi el yapımı pasta. <laughs> Anneannesi.
Ama baba, ay, ay anneme baksana estetik, baksana bastırırsa işte girir.
Tabii canım. Yaş pasta yapmış onda.
Bu.
Onun haricinde bir de gaga.
Wow, ne gagası.
Ola tökülür, ola tökülür, ola tökülür.
Bir hediye.
Ee, de haydi. Hay selam.
Bir hediye e.
<laughs> Nedir?
E hediye e.
Tamam aşkım hadi.
Hediye bu.
Üfüre. Üfür.
Hediye dadı.
Hadi mumlarını üfür.
Hediye.
Böyle bir dakika bir
Ha bir bir
Direkt tut hadi üfür.
dur bir direkt direkt dur.
bir bitir hemen şeyini verelim. <laughs>
Alkışlasanıza.
İyi ki doğdun.
E, ka kaç elimle alkışlayayım?
Görmedi ki üfürdüğünü.
Ha, bu da benden sana önce oku.
Ne yapıyorsun sen? İyi ki doğdun ya Ali İbni Burhan yirmi dokuz on bir iki bin yirmi üç on bir yaş mı? on bir yaşıma mı girip sen? Öyle bir şey var.
Arkasını da oku da, arkası da var.
Arkası.
Ödül.
Ödüldür.
Ödül. Bakalım şöyle nedir? Ne ödül verirsin? Bu nedir la?
<laughs> Bir de bir, bir de bir bunu hazırlıyorsan ya. Bu kadarcık mı?
Aynı plaket gibi.
Gözünüzü doyurmak için ne bileyim ne kayrak.
YouTube plaket. Evet, YouTube plaketimiz yüz dolar.
<laughs>
<laughs> Ele de yaman koyup izledim ne diyor? yüz dolar. Ay baba, bu da yüz dolar değil ama kaka bunu dolar.
yüz lira gitti. <laughs> Allah sen ne yapmasın oğlum. İnsan biraz fazla verir ya.
Yüzünde sen ver fazla olar.
Ben iki yüz atarım sana.
Hadi bakalım göster de bakalım.
Bizim her zamanki e, ülkemizin hareketi.
Azile ver. Şimdi Azile ver.
Şimdi Azil'in parası.
Ödülünü Azile ver.
Azil'in parasını da
Azilimin
Azile ver.
ver.
parası.
Aferin. Tut bakalım Azil.
Babam demir ellere
Ek.
Bu da senin.
hazırlayıp.
Bu da senin paran. Babası verdi. Tut bakalım, sıkı tut.
Ek. Tamam, yemeğe geçelim artık.
Sıkı tut. Aha.
Hayır.
Azil attı bak, beğenmedi parayı.
Azil paya, Azil ne diyor değil mi? Paranın gözü kurusun.
O peçeteyi versene bana.
Paya neydi ki?
Ha, doğrudan niye kutlamadık? Getir şeyini kutlayayım da. Ola kaçma.
Ulan yine kaçıracağım ne dedi?
Ola kro gel şeyini kutlayayım da.
Hangi kutlayacağım?
Bir de.
Evet, doğum günü benim doğum günüm, sen değil ki.
Tamam da senin doğum günü kutlu olsun.
Tamam. Sen vallahi yedir babacığım.
Allah seni.
Gel tokalaşa bak bir tane burak bir tane soldan.
<laughs> Senin doğum günün kutlu olsun.
Bir tane soldan asla.
Başım ağrıdı yanlarından.
Senden ilk defa tokalaştım he.
Söylesene, o telefonumu versene.
Siz de bayramlaşın.
Telefonumu ver.
Şettirin de.
Kim arayacak?
Hadi doğum günün kutlu olsun bebeğim. <laughs>
Senin de nice nice yıllara.
İndi Azil'le de kutlaş.
Hay.
Azil'le de kutlaş.
Acım gel, acım gel. Sen de elini öpüp. Oh, anama gop gel. Bu da vurak, bu da vuyak. Bu da vuyak, bu da vuyak. Hadi hadi.
<laughs>
İyi ki doğmuş Azil'im. Tamam mı aşkım?
Ay anne bir dakika ya, bunu gene bir yandırak. Hiçbir şey, bir şey anlamadım ki mi? Bundan yanar mı anne?
Gel.
Hı?
Hele ondan biraz zor yanar. O iş milen gazı yandırmır.
Yanmır Ali.
Ya.
<laughs>
Aha.
Aha, yaman yandırdı.
Bu annem yetenekli değil.
Hele bak, bir taştan üç kuş vurur.
Tabii yanarsa yanmır.
Oradan çıkıyor.
Demek ki onun dilinden ancak bu anlayır.
Mumlarımız da biraz kalın da mı olacak o kadar? Köy yerinde nereden alalım?
E, üfürəndə dikkatli üfür, bak ağzının içinden çıxanlar oraya yapışmasın. Pastayı sonra yemem.
Böyle böyle yap.
İkinci dileğimi tutuyorum. Ne?
Oğul eskiden salgın var idi. Böyle böyle üflüyürdüler pastaları.
<laughs>
Evet. Hadi.
Böyle kartla üflüyürdüler.
Tamam ben üfleyeyim.
Mısın ya?
Ola.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? E yok öyle yok. Bak böyle.
E tamam ya, yok tamam.
Ali bak böyle üfleyeceksin.
Söyleyeceğim.
<laughs> Tamam. Hele o telefonumu versene babası.
iPhone on dört Pro Max'ın ne?
Aziz'in.